A K P hükümeti bu seçimden korktuğu gibi aynı zamanda korktuğu bir gerçek daha var, o da şu. Gençlerden korkuyor bu hükümet. Neden korkuyor? Çünkü en büyük buradaki sandıktaki dersi gençler verecek. Bakın gençlerle ilgili neler yapıldı? Bu depremden dolayı bütün gençlere ilişkin olan alanların tamamı kapatıldı. Yurtlar kapatıldı. Şimdi seçim dönemine giriyoruz. Seçim döneminde üniversitelerin imtihanları döneme denk getiriliyor. Öğrencilere yurt bırakmadınız, kalacakları yurtlardan uzaklaştırdınız, eşyalarını çöpe attırdınız. Bununla yetinmediniz. Öğrencileri kendi evlerine yolladınız ve şu anda öğrenciler nerede oy kullanacak, nerede size demokrasi anlamda hesap vereceğine ilişkin alanları belli değil. Ben burada bütün gençliğe sesleniyorum. Ne olursunuz oy kullanacağınız yere muhakkak ki ulaşın ve bu iktidara bu hesabı sorun. Çünkü en büyük hesabı siz soracaksınız. Yani gençlik bu iktidara tarih dersi verecek. Yüzde sekseni, yüzde doksanı bu iktidara karşı ve bizlere oy verecek, ben bunu biliyorum. Kendilerine oy verecekler. Dolayısıyla gençliğe sesleniyorum ki genç bütün arkadaşlar oy kullanacakları yerlere muhakkak ulaşsınlar. Çünkü bu iktidarın yaptığı şey önünüzü kesmektir. Buna kesinlikle uymayın ve buna karşı durun.